Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, hepinize 2022'nin genel yorumlarından merhaba. Öncelikle 2022'nin herkese mutluluk, şifa ve yeni umutları getirmesini diliyorum. Zaten hemen 2021'in son günlerinde şans, bereket, bolluk tanrısı Jüpiter Balık burcuna, yöneticisi olduğu Balık burcuna giriş yaptı ve senenin çoğunda Balık burcunda, ama bir size müjdem var. Ortalarında 3-4 aylık süreçte de Koç burcunda ilerliyor olacak. O yüzden ben seneye şifa dağıtan Jüpiter'le başlamak istiyorum. Evet, Jüpiter Balık burcunda haritalarınızın 12. evinden geçiyor olacak. Şu tarihlere kadar 11 Mayıs 28 Ekim aralığında Jüpiter'in Koç transiti var. Ama bunun dışında sene sonuna kadar Balık burcunda, yani haritanızın 12. evinde seyahat ediyor olacak. Burası birazcık aslında şifalanmak istediğiniz, ruhsal olarak kendi içinize döndüğünüz, birçok Koç burcunun dualar ettiği, meditasyonlar yaptığı, biraz iç huzuru aradığınız, izole olmak istediğiniz bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Sanki yeni bir konuya başlamadan önce, yani Koç burcuna Jüpiter geçmeden önce biraz kendinizi nadasa çektiğinizi, biraz hazırlık süresince olduğunuzu da açıkçası söyleyebilirim. Evet, akışta kalmak, Jüpiter Koç transiti boyunca rüyalara önem vermek, hislere önem vermek, birazcık mantıktan çok duyguları ön plana çıkartmak sizler adına gerçekten çok önemli olacak ve bir bakıma böyle ruhsal bir kabulleniş süreci de diyebiliriz. Hemen ardından 11 Mayıs 28 Ekim aralığında Jüpiter, şans, bereket, bolluk tanrısı Jüpiter burcunuza geçiş yapacak. Bu bir kısa fragman olacak aslında 2023 yılının. Çünkü asıl Jüpiter Koç transitini 2023 yılında yaşayacaksınız. Bu süreçte de biraz böyle ikili ilişkilerinizle ilgili yeni kararların olduğu, belki dış görünüşünüzle alakalı değişimler yapmak isteyeceğiniz, statünüzde, ünvanınızda değişimlerin olabileceği bir sürece giriş yapıyorsunuz. Biraz tabii ki Jüpiter bulunduğu alanı büyütmekle de ünlüdür diyelim. Birinci ev egomuz olduğu için biraz egoda şişme, egoda büyüme, benim dediğim olsun enerjisinin daha da kuvvetli olduğu bir sürece açıkçası gireceksiniz sevgili koçlar. Ama birinci evden Jüpiter'in geçiyor olması her türlü sizlere şansı, bereketi, bolluğu getirecek. Evet, şimdi gelelim senenin tutulmalarına. Biliyorsunuz yıl içindeki güneş ve ay tutulmalarının önemli kadersel etkileri vardır.
İkizler Yay hattından şimdi 19 Kasım tutulmasıyla beraber tutulmalar Boğa ve Akrep hattına geçti. Burası sizin paranızı, bütçenizi, yatırımlarınızı, işte nafakalar, krediler, borçlar, alacaklar, verecekler. Tüm bu konuları ilgilendiren alan. Demek ki önümüzdeki yıl 2022 yılında parayla ilgili konularda hayatınızda yeni gelişmelere gebe diyebilirim. Kuzey Ay düğümü ikinci evinizden geçiyor. Yani Boğa burcundan. Bu da demek oluyor ki birçok Koç burcu kendi parasını kazanmak, kendi ayakları üzerinde durmak, manevi anlamda da sevildiğini hissetmek, belki sevgiyi gösteriyor olabilmek gibi konularla meşgul olacaklar. Güven ve konforu sağlamak siz koçlar için bu süreçte gerçekten önemli olacak. Ay düğümleri de aynı alana geçiyor. Bu sene 4 tane tutulmamız var. İlki Nisan, 30 Nisan'da, ardından 16 Mayıs'ta tutulma gerçekleşecek. Yaz ayları bu tutulmaların etkileriyle geçecek. Demek ki para yönünden konular, işte miras olabilir, yatırımlar olabilir, para harcamak olabilir, kariyerinizle alakalı gelişmeler, kendi kazandığınız paranın artışları. Bir ikinci tutulma hattını ise 25 Ekim ve 8 Kasım tarihlerinde, yani sene sonuna doğru yaşayacağız. Yine aynı konular gündeme gelecek. Bu arada tabii ki Satürn biliyorsunuz Kova burcundan geçiyor. Sizlere destekli bir şekilde 11. evinizden geçiyor. Geçtiğimiz senenin sonunda Kova burcuna geçmişti. 11. ev arkadaş çevreniz, sosyal çevre, grup olarak hareket etmek, takım çalışması yapmak, belirli bir işte belki iş hayatınızda bir grubun parçası olmak, buralarda sorumluluk almakla ilgili de konuları hayatınıza getirecek. Tabii ki Satürn'ün ay düğümleriyle beraber etkileşimleri olacak. Demek ki iş hayatından iş hayatı kaynaklı kazançlarınız, gelecekle ilgili planlarınız, umutlarınızla ilgili bazı yenilikler, gelişmeler, kadersel temalar gerçekleşebilir. Bazı koç burçları yeni bir işi kucaklarken belki bazıları emekli olmak isteyecek gibi konular gündemde olacak. Evet, gelelim bu senenin bir diğer önemli olayına. Sizler için gerçekten çok çok önemli bir transit. Mars gerilemesi yaşayacağız bu yıl. Mars yaklaşık 7 ay boyunca sizlere dost burç olan İkizler Burcu'nda hareket edecek. Burası iletişimin evi, 3. eviniz, kardeşler, yakın çevre ilişkileriniz, komşularınız, kuzenleriniz, tüm bunlarla alakalı iletişimin oldukça yoğun olacağı bir sürece gireceksiniz. 22 Ağustos'tan itibaren Mars tabii ki Koç burcunun yönetici gezegeni olduğu için özellikle Mars gerilemesinin olduğu yıllar sizleri oldukça ilgilendiriyor diyebilirim. Evet, Mars daha sonra 25 Mart 2023'e kadar bu alanda kalacak ve 30 Ekim 2022 25 derece İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. 12 Ocak 2023'te de 8 derece İkizler'de tam da çok önemli bir sabit yıldız, kraliyet yıldızı Aldebaran üzerinde gerilemesini bitirecek. Şimdi öncelikle bu ne anlama geliyor? Gelin bundan bahsedelim. Bu 7 aylık süreçte sizler adına ticari girişimler, anlaşmalar, seyahatler, yakın çevre ilişkileri, eğitim fırsatları artacak. İletişiminizin gerçekten çok kuvvetli olduğu, çok yoğun olduğu bir sürece gireceksiniz. Belki bir mal mülk alma, imzalar atma enerjisi ortaya çıkabilir. Mars ikizlerden geçerken aslında zihinsel enerjiyi ortaya çıkartır. Biliyorsunuz Mars bizim bir şekilde savaşma gücümüzü gösterir. Nasıl harekete geçiyoruz? Ne bizi kamçılıyor? Nasıl aksiyon alıyoruz? Bunları gösterir. Tabii ki Koç'ta daha kontrol edilemez bir enerjidir. Belki fiziksel güç de vardır ama ikizlerde bu tamamen zihinsel aktiviteyle ortaya çıkar. Demek ki iletişim çok yoğun olacak, bunu biliyoruz. Ve aynı zamanda 3. evde belki kendinizi savunmanız gereken konular, yanlış anlaşılmalar, birazcık dilin sivrileşmesi, manipülasyonun artması. Siz de manipüle olabilirsiniz açıkçası. Özellikle geri gittiği dönemlerde sizi de manipüle etme enerjisi, sizin de manipüle etme enerjinizin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Boş dedikodulardan kaçınmak gerekiyor. Aldebaran dürüstlükle alakalı sınavları gösteriyor. Gerçekten dürüstlüğümüzün sınanacağı da bir sürece geçiyoruz. Bu süreçte bizden saklanan yalanlar, kandırılmalar gibi konuları duyabiliriz. Özellikle ticari girişimlerinizde son derece dikkat etmeniz gerekiyor. Burada öfke kontrolü tabii ki çok önemli. Öfkenizi kontrol etmeye çalışın. Düşüncelerinizi ağzınızdan çıkartmadan belki bir yerlere yazın. Daha sonradan tekrardan kontrol edin. Buna değer mi, değmez mi? Bunun dışında işte bir blog yazmak, bir kitap yazmak, belki bir bilemiyorum yazıyla alakalı bir şeyleri hayata geçirmek sizler adınıza uygun zamanlar olabilir. Evet, Mars'ın bu yolculuğu gerçekten 7 ay boyunca İkizler Burcu'nda çok çok önemli enerjileri getirecek. Aldebaran'dan son bir kere bahsetmek istiyorum. Kuzeyin gözü, boğanın gözü, kraliyet yıldızı, baş melek Mikail'le alakalı. Dürüstlük, Popülerlik, cesaretle alakalı bir yıldız. Mars'ın burada bulunuyor olması, yani retrosunu burada bitiriyor olması aslında birazcık böyle talihsizliklerle de alakalıdır. Yalanlar, saklanan şeylerle de alakalı olduğu için aman diyorum, özellikle Ocak ayında bu retronun bitiş hareketlerinin olduğu süreçlerde neye imza attığınızı, neyi doğru dürüst söyleyip söylemediğinizi iyice emin olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, gelelim senenin Merkür geçişlerine. Biliyorsunuz Merkür retrolar yıl içinde önemli gezegen hareketlerinden biri. Bu yıl 3 tane Merkür retromuz var. Bir tanesi 14 Ocak 4 Şubat arasında gerçekleşecek, hemen önümüzdeki ay Oğlak Burcu'nda ve haritalarınızın tepe noktasında kariyer alanında gerçekleşiyor. Demek ki kariyerle alakalı bazı konular, geçmişte yaşadığınız bazı konular tekrardan gündeminize geliyor olabilir. Yapmanız gereken, bitiremediğiniz, biraz rafa kaldırdığınız, hani yeni yıldan sonra yaparım dediğiniz konuların hepsini de temizleme, bitirme zamanında olacağınızı söyleyebilirim. 10 Mayıs 3 Haziran arası İkizler Burcu'nda başlayıp Boğa Burcu'nda hem de Algol sabit yıldızı üzerinde bitecek bir Merkür Retrosu var. 3'ten 2'ye gidecek. Demek ki bu süreçte anlaşmalar, nereye para yatırdığınız, paranızı nereye harcadığınızla ilgili konulara dikkat çekecek. Yine iletişimde aksaklıklar, işte mail attım yanlış yere gitti, işte imza attım ama bütün sayfaları imzalamamışım ya da konuşmalarda yanlış anlaşılmaları tetikleyebilir. Bu sürece dikkat etmek gerekiyor. 10 Eylül 2 Ekim arasında ise Terazi burcunda bir Merkür gerilemesi olacak. 7. evinizde başlıyor, 6. eviniz Başak'ta son bulacak. Demek ki yine anlaşmalar, iş hayatıyla alakalı konular, ortaklaşa konular, evliliğinizle ilgili konular gündeme gelebilir. Mesela işte eşinizle ilgili oturup da geçmişteki meseleleri, üstünde halledemediğimiz konuları halletmek için uygun zamanlar olabilir. Yine iş hayatı, çalışma arkadaşlarınız, ortaklarınızla ilgili konular, bitmemiş projeler, bunları tamamlamak adına uygun süreçler olabilir. Tabii ki senenin sizler adına en dikkat çeken transiti genel olarak baktığımda Jüpiter Koç transiti olacak. Özellikle yaz ayları Koç burçları için şans, bereket, bolluk adına iyi zamanlar olacak. Sadece İkizler Burcu'ndaki Mars gerilemesine bu yıl ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Genel olarak anlaşmalar, çevresel ilişkiler ve iletişimle ilgili konular için.
Çok güzel bir yıl diliyorum sizlere. Sene içinde bu konuların her birini daha ayrıntılı şekilde konuşacağız. Sevgiler, mutlu yıllar.